Artvin'in Yusufeli ilçesinde Çoruh Nehri üzerine inşa edilen iki yüz yetmiş beş metre yüksekliğindeki Kemer Barajı'yla Türkiye'nin birinci, dünyanın beşinci en yüksek barajı olan Yusufeli Barajı ve HES projesi, elektrik üretimine geçtiğimiz aylarda başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi iki Kasım iki bin yirmi ikide katıldığı törenle su tutma işlemi başlarken, geçen bir yıl içinde Yusufeli ilçe merkezi ve yedi köy tamamen sular altında kaldı. Baraj sularından kısmen etkilenen on köyden biri olan ve yüz altmış dört haneli son köy olan Çeltikdüzü'nde dramatik bir olay yaşandı. Çocukluğu bu köyde geçen yetmiş beş yaşındaki Sebaha Küçük'ün evi, baraj sularının en yüksek kotu olan yedi yüz on üç kotunun iki metre üstünde kaldı. Bu durumda kamulaştırma yapılmayınca Sebaha Küçük köyde tek başına yaşamak zorunda kaldı. Baraj suları yedi yüz on kotuna çıktığında ise Sebaha Küçük'ün evine ulaşım sağlayan yol sular altında kaldı ve bu durum köyde mahsur kalmasına neden oldu.
Bizim ev kalmadı. Yani suyun altına kalırsa geliyor alır dediler. Başka bir şey demediler. Baştan, baştan su çıkmadı buraya. Şimdi su çıktı, yolla kapandılar. Ya, yolla kapandıktan sonra geliyor alırız dediler. Burada ben tek başıma yaşıyorum. Kimse yok. Çocuklarım yok. Çocuklar gelemiyorlar, izin alamıyorlar. Yanlarımda da komşular yok, kimse yok. Korksam da giderim komşuların yanına. <laughs>
Bazen gidiyorsun.
Ha, bazen giderim. Suyla geldi ya zor oluyor da su var her taraftan. Yapının yanlarını su aldı. Evler yıkıldı, geçen de orada yıkıldı iki tane ev, su da kapıya buraya şişledi. Çocuklar korktular. Dalga vurdu mu su geliyor. İki taraftan da yolu su aldı, su, evin yolu yok hiçbir yerde. İki tarafta kapandı. Yolum yok şimdi gezmeye şu anda. İşte gelip buralara bakacaklar, alacaklar. Kendileri konuşacaklar ki bilmiyorum ne diyecekler. Buraya su çıkma diye almadılar, zararlı yok diye almadılar. Geriden de zararlı olursa, su gelirse, tehlikesi olursa geliyor alırız dediler. Burada iki tane evim var. Bahçem var, ahır çatmam var.
yüz elli haneydi. Şu anda yirmi yirmi beş hane su altına kalmamıştı Samaket mevkisi. Bazı yerlerinde yol olmadığı için bu evlerin bir an evvel satılması lazım. O muhtarın zayıflığından kaynaklanıyor. Burası aslında tamamen kamulaşması gerekiyordu. Çeltikdüzü köyünün komple. Şu anda yolu yok, izi yok. Bir kısmı satılmış evlerde duruyor. Diyor yol vermem diyor. Yani kim ne yaptı belli değil. Zor.
Yol yok, iz yok. Yalnız başına kalıyor burada. Yol su altına kaldığı için yolu yok. Duvara kadar yedi yüz on üç kotunda şu anda evin dibinde. Evin dibine tamamen su çıkıyor şu anda. Bir an evvel satılması gerekiyor.
Nasıl gerekiyor?
Bu vatandaşların burada çile çekmesine gerek yok.
Ben Serhat İnce, Yusufeli'de ikamet etmekteyim. Doğma büyüme. E, süreci başından beri arşiv çalışması gibi kendi kendime amatör olarak çekmekteyim. Sular dolmaya başladıkça neresi su altına kalmışsa hemen hemen son noktasına kadar inip oraları video çekmeye ve anılar biriksin diye kayıt altına almaya başlamıştım. Geçen sene yedi yüz beş koduna yükseldiği zaman su seviyesi Çeltikdüzü Göcek Köyü'nün yarısı sular altında kalmıştı, yarısı suların yüzeyindeydi. Bu sene de sular biraz daha yükselince yedi yüz on koduna, şimdi bu teyzemizin durumunu aslında geçen seneden belliydi ki geçen sene bu evin konumunu gördüğümüzde tamamen yol bağlantısının kesileceğini fark etmiştik.
Kayıttayım.
Bu sene de yeni bir yol yapıldı buraya yedi yüz on koduna Devlet Su İşleri tarafından. Şimdi yapılan o yol da suların altında kaldı. Şimdi bu teyzemizin tek ulaşım yolu olarak burası görünüyordu fakat bu yol kapandı ve teyzemizin şu anda hiçbir yerle bir bağlantısı kalmadı. Ben şimdi geçen yine buraya geldiğimde buradaki eski anıları, hikayeleri çekmek için gelmiş olduğumda teyzemi burada tek başına otururken gördüğümde açıkçası bunu kayda alıp yetkililere ulaştırmak istedim. Çünkü burada kendisi hasta, oturup sağ olsun geldiğimde çay içtik beraber. Durumunu anlattığında içim el vermedi ve bu durumu aktarmak istedim. Ve böylece yetkililerin bir an önce buradaki teyzemizi kamulaştırıp daha güvenli, sağlıklı bir ortama almalarını sağlamak istedim açıkçası. Çünkü gerçekten de burada bir yol yok. Ben suyun içerisinden geldim. Dize kadar suyun içerisinde buraya kadar ulaştım. Ki sırf teyzem halen daha burada yaşıyor mu diye. Evi satılmamış. Çünkü evinin satılmama sebebi evi yedi yüz on beş veya on altı kodunda, fakat evinin tek ulaşım yolu olan nokta yedi yüz on kodunda yer almakta. yedi yüz on koduna su seviyesi çıktığı zaman zaten bağlantı kesildi. Ki evin üzerinde yedi yüz on üç işareti var. Genelde de hiç şaşmıyor. yedi yüz on üçe çıkıyor bu su seviyesi. Yani o işaretlemeler doğru bir işaretleme. yedi yüz on üçe çıktığı zaman teyzemiz zaten evin kapısından çıkıp üç metre dahi gitme şansı yok. Direkt üç metre sonra basamağında hissediyor bu gölün seviyesini. Ben de bunu aktarmak istedim. Açıkçası kendimin de çekmiş olduğu videolar var. Sağa sola çektim. Halk da gördüler buradaki mağduriyeti. Bugün yine geldim, son durumu nedir diye. Suda çünkü on yirmi santim aşağı yukarı oynama oluyor. İşte onlardan birisiydi. Ara ara gelip böyle burada hal hatır sormak hem de teyzemizin durumunu yetkililere göstermek amacım.